Herkese selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Merina'yı yutacağımızı söyledik. Hemen hızlıca başlayalım. Ee, tabii ki Merina'dan önce şu yan tarafları almakta fayda olacaktır illaki. Ee, önce etrafını temizleyelim. Sonra kendisini temizleriz. Ee, şöyle ordular basalım birazcık buralarda. Tabii ki asimilasyonlar daha gerçekleşmediği için hala ordu basımda çok yavaş ve az burada. Tabii kıyıdan basıp da getirebilirim ama hatta şunun gibi. Şu şurada dursun ya. O anca gelir oraya. Asimilasyon mu? Nereye? Bas. Bas kardeşim, sorman hata ya. Sorman hata. Tamam, çok basmayalım. Biraz yatırımları falan da yapacağız zaten teknoloji teknoloji için. Hatta onu yapabiliriz. Teknoloji desek buradan mesela. Ee, buralara üniversite dikme için binalar, kütüphane var bu arada. Hemen hemen her yerde dikmişiz yani. Şuraya da dikelim bir kütüphane. Patlat bir tane bum. Ee, kütüphane seviye iki. Üniversite yapamıyoruz. Yok. Teknolojiyi biraz para ayırmamız lazım. Hmm, çok net belli olmaya başladı o. Burada bayağı ayırabilirmişiz ya. Tamam, bu bizi bu arada şu an bildiği bildi yani bilmediği ha, bilmediklerim de dahil mi? Herhalde bütün ülkeler arasında üçüncüyüz ya şu an. Herhalde tam emin olmamakla beraber. Çünkü daha dünyayı hala keşfedebilmiş durumda değiliz. Şöyle bir e, basalım. Birazcık daha. Tamamdır. Gel kral bakayım, sen savaş ilan et. Gel oraya. Senin bir boyunun ölçüsünü alayım ben. Ulan hadi orası bir kalabalık çıktı. Allah için öbür tarafa gitme ya. Ben gelmeden. Çok iyisin. Çok iyisin. Mükemmelsin. Beni, beni, beni bağladın yani kendine. Ee, şuraya gelelim buradan. Çünkü buna savaş açacağız. Şunları da hemen asimilasyonlarını başlatalım. Şu üretim geliri güzel. Önce her şey gelir. Her şey ekonomidir. Ekonomi yoksa hiçbir şey yok. Ya şu iki yüzlük. Aa, kendi bana dalmayı tercih etti. Şaka yapıyor ya. İşime gelir. Yani ben zaten dalacaktım sana.
Şöyle ordu basalım buradan. Selamun aleyküm kardeş. Şöyle arkadan basa basa geliyorum ben. Tek sıra halinde dizilmişsin zaten it gibi burada. Ben ağzının payını vereceğim şimdi senin. Gel. Ee, araştırmayı biraz daha fazla ver. Hatta yüzde altmış bin lira falan kazansam yeter bana şu an ya. Şöyle bana yeter yani. Gerek yok. Ee, gel bakayım böyle. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Bir de burada bir tur daha bas. Bak bak bir tur daha basıyorsun. Buralarda deliler gibi ordu basacağım bu arada. Onu da unutmayalım. bin iki yüzün sınırda olduğunu şu an görebiliyoruz. Merina'ya hazırlık. Buralar hep Merina'ya hazırlık. Hop hop hop. Bu kadar. Bak hissetmedim bile, gördün mü? Sıfır his. Bayağı seri bu arada teknoloji kasıyoruz. Ee, bayağı seri kasıyoruz ama öyle üç beş kuruş değil yani. Bayağı sert sert. Şöyle şurada basamıyor muyuz? Git puanı bitti. Bas. Bas. Burada her yerde bin olacak şekilde basmam lazım. Her sınır parçası bini görmesi lazım. Bunların nasıl daha asimilasyonları sürecek. Onlar sürene kadar anca zaten biz de öbür işleri hallederiz. Şunu da bas. Tamam, güzel. Ee, para eksi inmeye başladı. Eksi inmesin. Artı bir K bana her zaman yeter. Hmm, devam ki. Ordu fazla bastığımız için büyük ihtimalle düşüyoruz da. Sıkıntı yok, halledeceğiz onu da. Ee, şöyle asimilasyonlarla beraber zaten tek basmaya fullleyebilecek seviyeye geliyoruz. Şu da okey. Buradan altı yüz çıkar mı? Çıkma. Çıktı gibi lan. Çıktı çıktı. Şuna bir birazcık hmm, destek lazım. Bir tur daha üretim geliri. Her şey gelirdir. Bu kadar. Bu felsefeyle oynuyoruz. Her şey ekonomidir. Devam. Devam. Hmm, devam. Niye tek tek bu arada bastım ben de bilmiyorum ama tek tek basmasım geldi. Hiçbir sebep yok. Bunları da bin bin yapmam lazım. Ee, şöyle bin lira daha kazanacak şekilde, hatta iki bin bile kazanabiliriz. Bir tık kazancı arttıralım. Tamam. Üretim gelirini fullledik. Güzel. Çünkü cepteki para biraz azalmaya başladı, biliyor musun? Çok azalmasın. Bunlara bu arada daha çok destek lazım ya.
Of, çok büyük olmuşuz lan. Hiç, hiç de gözüm kesmedi biliyor musun? Yani hiç, hiç de böyle dedim vay vay iyi büyümüşüm diyesim bile farkına varmadım yani. O kadar hızlı büyüdük çünkü. O kadar hızlıyız. Fişek ya. Motor makina. Bu tarafa daha çok basacağım çünkü başkent de burada olduğu için burada çok daha fazla ordu çıkartabilir. O yüzden hala buralarda ordu basmaya devam ediyorum. Ama yukarısından gelen destek de bunu tamamlayacaktır. Şöyle yüzlere hatta kazanmasam da olur. Şimdi zaten savaşta toparlayacağız biz onu. Gel buraya şimdi birader. Senin bir boyun ölçüsünü alalım. Hmm, gel. Şuraya sert gireceğim. Bayağı sert <laughs> giriyorum bu arada. Sen de buraya gel. Sen de böyle, sen de böyle. Burada bir bölünme vakası var. Siz de burada birleşiyorsunuz. Hadi bakalım. Eğer hepsi e, amacına ulaşırsa çok sert yani toparlıyoruz. E, ulaşmam gibi bir şansı yokmuş, onu öğrendik. E, bir başkentte bir sıkıntı çıktı. Onun dışında çiçek gibiyiz. Başkenti de şuradan şimdi halledeceğim. Hmm, şöyle bölünelim. Bölünelim. Şu üç bin çok efektif olamayacak. Büyük ihtimalle şu iki bin gibi. Ama halledeceğiz onu da. Hmm, olacak olacak. Her türlü olacak o <laughs> efektif. Çünkü ilerisi daha kalabalık. Hmm, hiçbir şey kalmadı ama. Ee, şöyle gel. Şöyle gel. Gir buradan. Siz buradan bir yapıştırın bakayım. Ha, gitti. Bu kadar. Aldık. Yönetime vergi ya da vergi gelirine verebiliriz. Bakacağım hangisi daha çoksa. Şu an yönetim on beş bin gidiyor. Vergi geliri ise yirmi bir bin. Yani vergi geliri biraz daha fazla etkileyecektir haliyle. Yüzdelik dilim bazında baktığımızda. Hmm, teknoloji lan. Teknoloji. Teknoloji. Hmm, araştırma. Hop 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 hop. Şöyle yaparsam her tur değil mi? Aynen. Evet, ben artı bir K koy. Okeyim ben.
Hmm, teknoloji. Gel buraya. Şimdi bu sıfır nokta üç olarak artıyor. Bu da sıfır nokta iki. Yönetimden ama on beş bin o. yirmi vereceğim. Ona yirmi beş vereceğim. Bak şimdi matematik geliyor. Matematik ve analiz geliyor şimdi. Bak orada yirmi bir bin var değil mi? Bakalım. yirmi bir bin, on beş bin. Şimdi yirmi bir orada sıfır nokta iki geliyor. sıfır nokta sıfır iki hatta değil mi? Tekrar analiz sıfır nokta iki pardon sıfır nokta iki çarpı yirmi beş. Yani burası bittiğinde yüzde beş bir artışlık gö- göreceğiz biz burada. Burada sıfır nokta üç çarpı yirmi, burada ise yüzde altılık bir artış göreceğiz. Yani on beş binin çarpı sıfır virgül sıfır altı dediğin zaman dokuz yüz artacak burayı fullediğimde. Şurayı. on beş bini full, on beş bine göre dokuz yüz artacak. Ama diğer taraf yirmi bir bin olduğu için çarpı sıfır virgül sıfır beş bin elli artacak. Yani burası bize daha çok kazanç sağlayacak. Ama arada fark ettiğin sadece yüz para var. Ve buna yirmi, ona yirmi beş vereceğiz. O yüzden yönetim daha mantıklı. yüz gold bizi zengin etmez. Ama, e, burada daha az vererek daha mantıklı olacak yani. Fiyat performans olarak yönetime vermek analiz bakımından daha iyi. Matematik ve analiz, e, bizi kurtardı. Şöyle bütün topraklarını yutuverek. Hmm, hop hop hop. Talepleri gönder. Şimdi kral. Bir dakika. Politik moda geç. Şu orduları da bir... Aa, çok iyi. Hepsi buraya gelebilir. Hepsi de burada birleşir. Limana da atlar gelirler. Tamamdır. Çok iyi oldu bu arada ya. Hmm, nereye alalım bunları? Hmm, Mombasa'ya değil, şuraya, Mogadişu'ya gelsinler. O sıra asimilasyonları başlatalım biz de. Uf, on bin on bin para falan verdim. Ne oldu orada? Bir eridim ben. Araştırmaları bir tık kısabilirim. Bir yüzde yirmiye indireceğim. Bir saniye. Ee, çünkü para yetmiyor. on iki bin falan para istiyor şu an. Bazı yerler. on beş bin isteyen de az önce karşılaştık. Gördüğünüz gibi. beş bin isteyen de var. Biraz bol keseden kazanmam lazım. Yönettim. Ee, şöyle. Allah ulan yirmi yedi turluğa bastık. Neyse. Para yok.
Para yok, mecbur basacaksın. yetmiş yedilere de bas. İyice bunları da asimile edelim. Benden olsunlar. Şimdi birazcık böyle yedi bin yedi bin para biriktirelim. Devamında bakarız nereye gideceğiz. Aşağı gidemiyoruz. Ya da koloni yapmaya çalışacağız şuradan. Şurayı yapamıyorum gerçi. Burayı yapamıyorum. Hmm, koloni yapamıyorum ki sıfır yetmiş beş istiyor. Bizim teknoloji kaç? Teknoloji. Hmm, dur öyle değil. Şöyle bakarsak sıfır elli yediyiz daha. Çok düşüyüz. Gerçekten düşüyüz bu arada. Nüfus bir buçuk milyonu bulduk. Oyo ne oldu? Oyo sekiz yüz bin. Oyo yüz yirmi bin ama biz iki yüz altmış yediyiz. İki kat olduk. Sınır bağlarsam çok sert patlatırım. Hmm, bakalım bakalım. Sınır bağlamaya çalışacağım. Teknolojiye abanacağız. Cebime bir yüz bin lira koyduktan sonra hmm, teknolojiye abanmaya başlayacağım. Şöyle bir hızlı bir yüz bin alayım. Tamam. Ee, şimdi hiç kazanmayacak şekilde full teknolojiye abanacağız. sıfır yetmiş beşi görmemiz lazım en kısa sürede çünkü. Bakalım. Seri seri görmemiz gerekiyor. Ee, nüfus bakımından bir harita sınırlı sıralaması görebiliyor muyuz? Onu bir görelim. En geniş nüfusumuz bizim burası mı? altmış bir bin. Hmm, İnşaat. Buralara üniversite patlatalım. Çünkü üniversiteye göre biliyorsunuz daha fazla, yani nüfusa göre buralar daha fazla bize e, politik puan sağlıyorlar. Bu kaç? yirmi altı bin. Hmm, kral kaç istiyorsun para? beş K. Hah. Diye sana da vereceğim de dur biraz daha biriksin. Öyle vereyim. Gel beş K'da sana. Fazla geldi sana. Olur. Güzel. Bana uyar. Teknoloji ben anlamak. Teknoloji olduk şu an. Güzel. Güzel. Teknoloji anlamak. Ee, şöyle yapalım. Güzel, güzel, güzel. Daha çok, daha çok, daha çok. Birazcık zarar edebiliriz. Sıkıntı yok. Ekonomi toparlar kendini. Buradan zaten verdim mi kârdasın.
Hiç sıkıntı yok. Çiçek gibiyiz. Hmm, devam ki. Kaç olduk? Hızlı hızlı bu arada ilerliyoruz. Aa, altmış dokuzuz. Az kalmış. altı teknoloji seviyesi sonra, e, isteğimize ulaşacağız. E, ara ülkeleri yutmaya başlayacağız. Bir bakıma bizim için kötü oldu. E, birazcık fazla yatış yaptık. Ama ülkede kendini toparlamış oldu baktığımız zaman. E, kaç olduk? yetmiş iki. yetmiş beşte zaten duracağım. Neredeyse bütün araştırma şeyini kapatacağım yani. Altın çağını yaşamaya başladı şu an. Hmm, güzel. yetmiş üç. Bunu fullleyince bitiyor sanırsam. Aynen. Son. Son olduğu için zarar da edebilirim. Bir tur sonuç olarak vereyim. İkinci turu veremem. Tamam, ikinci turda eksi bin vereyim. Ee, veremiyorum o daha fazla. Şöyle eksi kırk dört. Okey, geldi. yüzde altı gördüğünüz gibi geldi ve artık araştırmayı kısabiliriz. Bu kadar fazla vermeye gerek yok. yüzde on versek bize çok çok yeter ki yüzde on bile iki bin beş yüz para yapıyor. Hatta yüzde onu daha çok düşürelim ya. Şu an çünkü daha çok paraya ihtiyacım var. yüzde bir falan yapayım ben onu. bin liraya yüzde beş iyi, yüzde beş iyidir. Şimdi bu paracıklarla kendimizi geliştireceğiz. Şu Oyo ne oldu bakayım? İyi, çok fazla büyümemişler. Hatta küçülmüş bile. Güzel, güzel. Güzel. Kolonizasyon için para lazım. Ama artık çok ucuz oldu bizim için. dokuz bin dört yüz bastım geçtim. Benimsin. Hop, sınır bağı nasıl bağlanır? Benimsin. Benimsin. Böyle böyle bütün Afrika'yı alacağız. Çok seri bir şekilde. Şu bizim ara bölgeleri falan mesela. Şuraları ya da özellikle. Hadi e, limana sınır bağlamayabiliriz belki. Ama buraları kesinlikle alacağız. İyi, bu arada bayağı ucuza kapatıyoruz biz şu an. E, şu büyük ihtimalle uzun bir süre ben burayı toparlamayla uğraşacağım. Burayı toparladıktan sonra şuradan sınır bağlayıp buradan yönelmek istemiyorum. Şurayı toparlayacağım. Ee, sonra buralara doğru kayabiliriz. Bakalım. Ee, bir sonraki bölüm bayağı bir böyle basit şeylerle gidecek. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.